Biz yöresel mutfakları, Kahramanmaraş'ı, dünya mutfaklarını yöreselden globale olarak açılarak burada uygulama mutfağında pişiriyoruz. Bugün pizza yapıyoruz öğrencilerimizle. Şu anda uygulamalı mutfakta eğitim gören 50 civarında öğrencimiz var. Burada depremden sonra tabii kaybettiğimiz ve şehir dışındaki okullara gönderdiğimiz öğrencilerimiz de var. Şu anda böyle 3. sınıfımız var en yüksek, fakat 4. sınıf olduklarında seneye mezun öğrenci vermiş olacağız. İlk defa Kahramanmaraş'tan gastronomi alanında öğrenci mezun etmiş olmanın gururunu yaşayacağız.
Hem deneyimli hoca kadromuz hem de uygulama mutfağımızın niteliği ve gastronomi bölümünün tüm Türkiye'de revaçta olması. Biliyorsunuz televizyon programlarıyla, restoranlarla, yeni çıkan şeflerle birlikte gastronomi ve mutfak sanatları çok popüler bir bölüm haline geldi ve tercih sebebi oluyor gençler arasında.
Öğrencilerimizle beraber pizzanın hem teknik anlamda ne şekilde teorik olarak nelere dikkat etmeleri gerekiyor, işte bir mayalandırma işlemini nasıl yapıyoruz, burada hangi özelliklere dikkat etmemiz lazım, bunu etkileyen faktörler ne, işte hamurun açılması, üzerinin domates sosu vesaire gibi ve İtalya mutfağına özgü aynı zamanda burada taşıması gereken özellikleri öğrencilerimize aktarıyoruz ve bu şekilde daha sonrasında da onlardan uygulamayı zaten birebir kendilerinin, her öğrencimizin eli değerek zaten gerçekleştirmesini sağlıyoruz.
Sadece mutfak alanında değiliz, aynı zamanda teorik derslerimiz de oluyor. Haftalık haftalık değişiyor. Her hafta yeni yemekler öğreniyoruz. Aynı zamanda sadece yemekleri mutfak alanında değil, teorik anlamda da detaylıca öğreniyoruz.
Bugün de arkadaşlarımızla birlikte pizza yaptık ve dünya mutfakları dersinde de çok fazla şey gördük. Özellikle Kore mutfağı olsun, ondan sonra Osmanlı mutfağı, ondan sonra Afrika mutfakları, Avrupa mutfağı, Amerika mutfağı gibi birçoğu mutfağın derslerini gördük ve uygulamalı bir şekilde uygulama fırsatımız da oldu. Özellikle de risottoyu yapmıştık geçen. Onun dışında yaptığımız birçoğu fazla yemek var. Kendimizi bu alanda geliştiriyoruz.